Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'un 1 Ocak 2021 tarihinden itibaren geçerli olacak asgari ücretin net 2825 lira 90 kuruş olarak açıklamasının ardından Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, diğer Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde olduğu gibi asgari ücretin 3100 lira olacağını duyurdu.
Bugün itibariyle arkadaşlarımla, daire başkanımızla, genel sekreterimizle, başkan vekiliyle hep birlikte.
Başkan Böcek sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Antalya Büyükşehir Belediye'miz ve bağlı şirketlerimizde 2021 Ocak ayından geçerli olmak üzere asgari ücreti 3100 lira olarak belirledik. Tüm mesai arkadaşlarıma hayırlı olmasını diliyorum dedi. Böceğin yaptığı paylaşımın hemen öncesinde ise Cumhuriyet Halk Partili Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, 2021 yılında en düşük işçi geliri sosyal haklarıyla birlikte aylık 3290 TL olacak. Tüm emekçilerimize hayırlı olsun mesajı yayınladı.